Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz da e, kırsal mahallelerde süren köy içi asfalt çalışmalarıyla ilgili hizmete ara vermeden devam edeceklerini belirtti.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz merkez ve kırsal mahallelerde yapımı devam eden çalışmaların yanı sıra kırsal mahallelere yönelik mahalle içi asfalt serim çalışmalarının Angalı Kırsal Mahallesi'nde devam ettiğini belirtti. Başkan Özyavuz hafta içi hafta sonu demeden ilçe merkezi ve kırsal mahallelerde yapılan çalışmaları yakından takip ederek yerinde gözlemliyor. Başkan Özyavuz'un kırsal mahallelere yönelik başlattığı mahalle içi asfalt serim çalışmasını Algılı Mahallesi'nde de devam ediyor. Algılı Mahalle Muhtarı Hasan Çağatay ile mahalle sakinleri yapılan çalışmalardan dolayı Başkan Mahmut Özyavuz'a teşekkür etti.
Genç başkan teşekkür ederiz.
Algılı Mahallesi'nde bugün yapılan asfalt çalışmasından çok memnunuz. Genç başkana çok teşekkürler.
Başkanımız Mahmut Özyavuz'un yaptığı hizmetlerinden dolayı çok çok teşekkür ederiz. on sekiz yıl görmediğimiz bir hizmeti bugün köyümüze kavuştu. Ve kavuşmasından sebebiyle gençlerimiz sevindiler ki biz de sevindik. Allah herkese sevindirsin.
Bugün itibariyle Algılı mahallemizde Harran Belediyesi tarafından mahalle içinde asfaltlama çalışmaları başlamıştır. Çalışmalarından dolayı Harran Belediye Başkanı Sayın Mahmut Özyavuz'a teşekkür ediyorum.
Başkan Mahmut Özyavuz yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Harran Belediyesi olarak bildiğiniz gibi Harran ilçemizin kırsal mahallelerinde en ücra köşelerine kadar hizmeti ulaştırmaya çalışıyoruz. Eğitimde, sağlıkta ve kültürde elimizdeki bütün imkanları kullanarak yeni adımlar, emin adımlar atıyoruz. Bugün de Harran ilçemizin Algılı Mahallesi'nin köy içini asfaltlama çalışmasını başlattık. Bu çalışmanın başta Harran ilçemize, Algılı mahalle sakinlerine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Temel hizmetlerde Harran ilçemizde belediye meclis üyelerimizle beraber, belediye personellerimizle beraber gece gündüz demeden belediyemizin bütün imkanlarını, şahsımızın bütün eforunu Harran ilçemize ve Harranlı vatandaşlarımıza harcıyoruz.